Hepiniz hoş geldiniz. Ben Ece. Burada gördüğünüz herkesin benim hayatımda çok büyük bir değeri var. Ben bir epilepsiliyim. Halk dilinde buna sarı da diyorlar.
Hepiniz hoş geldiniz. Ben Ece'nin 18 yaşındaki haliyim. Bu durumla tek başıma baş edemem. Burada gördükleriniz ve hayatım boyunca karşılaşabileceğim onlarca insanla birlikte devam edeceğim hayatıma. Yani bu topla paslaşır gibi bu hastalığı da onlarla paslaşarak halledeceğim.
Annem babam olmadan bu işin altından nasıl kalkabilirim? Bu oyun boyunca da benimle beraber olacaklar.
Ece ilk atak geçirene kadar hiçbir sağlık problemi yoktu. Eve kapanmak isteyen çocukların aksine Ece dışarıda oyun oynama fırsatını hep değerlendiren bir çocuktu.
Ece ilk atağı geçirdiğinde ben yanındaydım. Ne olduğunu anlayamadık. Tanı doktorumuz tarafından rolandik epilepsi olarak konuldu.
Bu hastalıkla mücadele edilmesi ve ilaçların doğru kullanılması çok çok önemli. Dolayısıyla ailelerle birlikte konuşarak bu süreci başlattık.
İlaçlı tedavisini hiç aksatmadan sürdürdük.
İlk notlarını açıkladığımda Ece yine itiraz edecek diye çok korkmuştum. Çünkü Ece'nin bütün notları 10'du. 9,5 olduğunda itiraz etmeye başlıyordu.